Merhaba futbol severler. Bugün Avrupa'nın en ilgi çekici kulüplerinden biri olan Frankfurt'un transfer stratejilerini ve ekiplerinin nasıl büyük başarılar yakaladığını konuşacağız. Bu takım, büyük yıldızları düşük maliyetlerle alıp birkaç sezon içinde onları yüksek fiyatlara satarak büyük karlar elde etti. Peki nasıl başarıyorlar? Hadi gelin Frankfurt'un transfer başarısının ardındaki sırları keşfedelim. Son yıllarda yaptığı akıllıca transferlerle dikkatleri üzerine çekti. Kulüp, genellikle genç ve potansiyeli yüksek oyuncuları keşfederek onları düşük fiyatlarla kadrosuna katıyor. Bu oyuncuları birkaç sezon geliştirdikten sonra yüksek karlarla satıyor. Mesela Ekitike, Marmoush, Kolo Muani gibi oyuncular Frankfurt'un dikkatle izlediği ve geliştirdiği isimler arasında. Kolo Muani, yirmi iki yazında bedelsiz olarak takıma kattıkları Kolo Muani ligde on dokuz gol dokuz asist ile dikkatleri üstüne çekti ve sene sonunda Avrupa'nın başarılı kulüplerinden doksan beş milyon euroya imza attı. Alman takım kasasına yüklü bir sermaye koydu bu transferle. Marmoush, başarılı golcüden sonra strateji aynıydı, yetenekli parlamaya aday topçu bulmak. Bu isim Bundesliga'da da forma giyen Marmoush'tu, onu da tıpkı Kolo Muani gibi bedava alıp rekor bedelle satacaktı Mısırlı golcü. altmış yedi maçta otuz yedi gol atıp on dokuz asist yaptı. Transfer döneminde yetmiş beş milyon satıldı. Mısırlı golcünün ayrılışından sonra on altı virgül beş milyon avroya Ekitike transfer etti. Genç yıldız takımın en çok parlayan yıldızı oldu. O da iki yirmi üç gol on üç asist ile oynadı. Talibi epeyce fazlaydı. Dünyanın önde gelen kulüplerinden Ekitike'yi doksan beş milyon avroya transfer etti. Sadece bu üç futbolcu ile iki yüz kırk milyon yakın para kazandı. Sadece kasasından on altı virgül beş milyon çıktı. Bu transfer başarısının arkasında güçlü bir ekibi bulunuyor. Sadece yerel pazarlarda değil, global ölçekteki futbol piyasasında da aktif. Bu ekibi Avrupa'nın daha az bilinen liglerinden oyuncuları tespit edip onları Almanya'ya getiriyor. Genelde genç yaşta ve potansiyelli oyunculara yöneliyorlar. Bu oyuncuların gelişimlerine yatırım yaparak kariyerlerini zirveye taşımalarını sağlıyorlar. Frankfurt'un transfer stratejisinin bir başka önemli kısmı da takım kimyasına büyük önem vermeleri. Kulüp her zaman takım uyumunu ön planda tutuyor. Yıldız oyuncular almak yerine kolektif oyun anlayışına sahip oyuncular transfer ediyorlar. Bu da takımın daha düzenli ve verimli oynamasına olanak tanıyor. Ayrıca sistemli oyun anlayışıyla transferler yapılıyor. Takımın teknik direktörü genellikle futbolcuların fiziksel ve özelliklerine göre oyun sistemini şekillendiriyor. Bu, takımın performansını yükseltmekle kalmıyor, oyuncuların da değerini artırıyor. Peki bu başarıyı nasıl sürdürüyor? Bunun birkaç temel faktörü var. Verimli ağ, sadece Almanya değil, tüm Avrupa liglerinde futbolcu taraması yapıyor. Genellikle Avrupa'nın ikinci liglerinden ve futbolcu piyasasında gözden kaçan oyunculardan faydalanıyorlar. Genç oyuncu gelişimi, kulüp, genç oyuncuları düşük maliyetlerle alıp onlara gelişim fırsatları sunuyor. Bu, onların değerini artırırken kulübe yüksek satışlar yapma imkanı veriyor. Sistemli yaklaşım.
Transferde her zaman takımın oyun sistemine uygun oyunculara yöneliyor. Yıldızlar değil, takım içindeki uyumlu oyuncular ön planda. Doğru zamanlama, oyuncuları doğru zamanda ve doğru fiyata satmayı başarıyor. Bu da kulübün kâr marjını yükseltiyor. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz atmayı ve abone olmayı unutmayın.